Sözü Filistinli gençlere bırakacağız. Gazze'den ve Batı Şeria'dan öğrenci arkadaşlarımız stüdyomuzda. Onlar o bölgeyi çok iyi biliyorlar ve o bölgede aileleri yaşıyor. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Son savaştan sonra Gazze yani hiçbir yardım girmiyor. Sınırlar kapalı Mısır tarafından ve bizim İsrail tarafı ve bütün sınırlar kapalı ve hiçbir şey giremiyor. Azıcık bir şey giriyor bazen. Özellikle ilaçlar. Bütün hastanelerde ilaç yok sanırım yani. Ben bildim, ailemle konuştuğum zaman ilaçlar yok. İnsanlar ölüyor hastanelerde. Şu zaman hiç de yemek de olmuyor. Ve yani ne insanlar değişik yollarla ilaç ve yemek getirmeye çalışıyor.
Bugün gidecek,
Özellikle insan
bugün 6 gemi dolusu yardım malzemesi gidecekti. Bunlar gitmiş olsaydı
en azından insanlar, hastalar özellikle ilaç bulabilirdi. Bol bir yemek de olurdu bir aylık falan. İnsanlar geçinirdi.
bir rahat nefes alınırdı, değil mi?
Bir rahat nefes alırdı en azından.
Hı hı.
Kısa bir süre için ama maalesef olmadı.
Ambargo altında diyebiliriz. Ama özellikle Gazze işte 4 seneden beri tamamen ambargo altında. Yani anca insanların anca yaşayacağı kadar malzeme giriyordu. 2008-2009 savaşından sonra hiç girmemeye başladı.
Hı hı.
İşte illegal yollardan tünellerle sokuluyordu.
Ve duvar yapılıyor, öyle değil mi?
Evet, duvar 12 metre yerin üstünde, 8 metrede yerin altında bir duvar, 20 metre toplam. Tünellerin de kazılmaması için. Ayrıca bunun dışında 10 kilometre Mısır'a sınırı var Gazze'nin. Mısır'da duvar yapmak için çabaları var. Zaten Mısır'la aralarında tünellerden geliyordu yani.
Batı Şeria'da tamamen duvar var, öyle değil mi?
Batı Şeria'da hemen hemen %90'ında şu anda tamamen duvar. Aynı duvar orada da var.
Sizin tabii orada akrabalarınız, aileleriniz var Batı Şeria'da.
Akrabalarımız var.
Ha? Nasıl yaşıyorlar o duvarın, yani bir izole olmuşlar şu anda.
Orada yani durum onun daha çok ekonomik boyutu var duvarın ama mesela günlük yaşamdan örnek verecek olursak işte her yerde İsrail kontrolü altında, yani bütün Batı Şeria İsrail kontrolü altında. İnsanlar tutuklanıyor mesela. Mesela bir sabah işte giriyorlar, babanızı alıyorlar, çıkıyorlar. Gayet normal, bir daha haber alamıyorsunuz. Ne bileyim, kontrol noktaları var. 5 kilometrelik bir yolu 3-4 saatte gidilmek için bir sürü İsrail kontrol noktaları.
Yani
Sürekli insanların hayatlarına taciz vesaire.
Gazze'ye bıraktılar ve Gazze'den çıkındılar. Gazze'den çıkındıktan sonra sınırlarda kaldılar. Ve sınırdan uçakla saldırıyorlar. Mesela orada bütün füzeler, yerli füzelerle saldırıyorlar. Evleri yıkıyorlar.
Sen 6 ay oradaydın Raed.
İnsanları öldürüyorlar.
Peki o dönemde çatışma oldu mu?
Oldu tabii. Her gün olurdu yani. Ben oradayken de oldu. İşte diyorum üç arkadaşım kaybettim orada.
Korkmuyor muydunuz? Nasıl oluyor? Yani evinizde oturuyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Yani alıştık diyelim.
Sığınaklar mı var?
<laughs> Yok.
Alışma. O alışmaktan gelir. Bazen yabancı olarak çok değişik bir şey. Yani mesela Türk arkadaşımız vardır. Kıbrıslı arkadaşımız vardır. Yabancı arkadaşlar da gelip soruyorlar bize. Niye orada kalıyorsunuz? Niye kaçmıyorsunuz? Gidip başka bir yer gidersiniz. Ama biz alıştık yani böyle şeyler. Bize çok normal oldu.
Yani bir füze ateşi sizin için doğal, öyle mi?
Evet. Normal.
Yani bir de bize yani işte en güzel bir ölümdür şehit olarak. Daha güzel bir ölüm nerede bulacaksın?
Evet.
Anladın? Yani yaşarsın ya çok bir hayat, çok güzel bir hayat yaşarsın. Ölürsün çok güzel bir ölüm bulursun. Yani eksik kazanıyoruz. Kaybetmeye bir şey yok. Zaten her şey kaybetti.
Evet. Şehit olmak için can atan çok insan var yani.
Yani kaybetmeye kalmadı bir şey.
Kısacası. Yerden geçirdikten sonra işte yarısını mı artık verir vermezdi. İnsanlar arasında paylaştırılıyor yani yiyecek maddeleri.
Paylaşımı kim sağlıyor? Siyasetçiler mi yoksa?
Yani şu anda ben Gazze anlatayım yani. Şu anda bütün hükümet personelleri, öğretmenler, çalışanları bara, benim baba öğretmen.
Ailen ne iş yapıyor baban?
Birleşmiş Milletler bir okulunda öğretmen.
Öğretmen.
Orada para, yani o para almaya sorun yok.
Para alabiliyor mu?
Alıyorlar. Ayın mesela sonunda alıyorlar. Hükümet personelleri de para alıyor. İşte bu para geliyor, hareket ediyor. Bu ay başında bütün sahalar, manavlar falan satış sağlanabiliyor. Gelen diğer çalışmayanlar mesela diyeyim ve yardım yoluyla azıcık bir şey, azıcık bir para alıyorlar ve geçiniyorlar yani. Şu hiç işi yok. Yaptığı bir iş yok. Sadece bu evde oturuyor, arıyor işi falan, hiç bulmuyor zaten. Sadece evde oturuyor, yardımıyla, yardımdan gelen parayla geçinmeye çalışıyor.
Yani
De yetmiyor. Çünkü bazı ailelerde 10 kişi, 12 kişi, 12 çocuğu var. Nasıl geçinecek? Onu Allah onu zaten hesaplamış.
Allah rızkını veriyor diyorsun.
bir tek yeme içme değil mesela. Yani zaten bina maddelerini geçtim de mesela 2006'dan beri Pamuğu olmayan hastane, pamuktan bile aciz hastaneler var.
Aciz.
Yani videolara ulaşıyor bize.
Hastanenin pamuğu yok ve her günde çatışma var.
Hastane evet. Yani mesela aynı eldiveni iki ameliyatta kullanmak öyle yani çok aciz, evet.
Bir durum geldi.
Peki Batı Şeria'da
İlaç yok.
Şimdi orada durumumuz biraz değişikti. Yani Gazze'den durumumuz daha iyidir.
Gazze'ye nazaran.
Ya Gazze karşısı durmuyoruz. Yani Gazze bizden daha çok kötü. Bizim sınırımız mesela her zaman açıktır. Ürdün tarafında her zaman açıktır. Kapatmaz yani seneye ya bir ya iki kez.
Ürdün öyle bir şey yapmıyor Batı Şeria'da.
Ya Ürdün kapatmıyor.
Düzgün yapmıyor.
Ürdün Mısır'dan daha iyidir bize yani. Bir şeylerle tabii. Ama mesela sınır arası kapatmıyor. Ama iş göre Gazze'ye çok benzer bir durumda yaşıyoruz. Ama orada kalabalık olduğu için daha belli oluyor. Yani daha çok problem daha yaşıyorlar.
Mesela İsrail sürekli yani kanun dışı müdahaleler yapıyor ve tabii bu nereden alıyor bu gücü? Uluslararası hukuk diyoruz ama Birleşmiş Milletler herhangi bir cezalandırma getirmediği için İsrail'e bu gücü alıyor ve mesela çok hassas bir nokta Mescid-i Aksa Kudüs'te.
Hı hı.
Kudüs'te Mescid-i Aksa'yı biliyorsunuz. Yıkmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Çok kısa bir süre önce mesela Kudüs'ün içinde yaşayan Filistinleri, asırlardır orada yaşayan Filistinlileri kendi evlerini yıkmaya zorladılar.
Düşman
Yani yıkmazsan evini ya hapse girersin ya para cezası ödersin.
Mesela Gazze'ye gitmek istedin. Nasıl gidiyorsun?
Yani şu anda Kıbrıs'tan İstanbul, İstanbul'dan Kahire, Kahire'den bir 6 saatlik bir otobüs Mısır sınırı gidersin Rafah'a. Ondan sonra sınırda beklersin bir 3-4 gün. Allah izin verirse girersin, izin vermezse orada da kalacaksın birkaç ay sonra girersin.
Yani Gazze'ye girebilme, mesela sen aileni görmek istediğinde gözüne hani kestirdiğinde zaman dilimi olarak bir haftada da gidebilirsin.
Ha. Hayır.
Bir ayda.
Olmaz.
Bir hafta çok zor.
Bir hafta olmaz mı?
Bir defa gittim, ben kendime anlatayım. Bir defa gittim. Bir defa gittim bir haftalık için, ziyaret için. Orada 6 ay mahsur kaldım. Çıkamadım.
6 ay.
6 ay mahsur kaldım. Yani durumlar öyle. Yani sınırda 3 gün kaldım ve de Filistin'de 6 ay mahsur kaldım.
Evet.
Gazze'de. Kahire giriş iznimiz yok. Hemen transit olarak bizi alıyorlar otobüslerle.
Kahire ile Gazze'ye ulaşmanın sınır, o sınır
Gazze'ye sınırı ya.
6 saatlik bir
Rafah'ta.
6 saatlik bir yolculuk.
yol var. Evet.
6 saatlik bir yolculuk.
Onda yani mesela havaalanına indiği anda arkadaşları otobüse sokup sanki yeni mahkum gibi sınıra götürüyorlar.
Ve sınırda siz ne yapıyorsunuz peki?
Bekleriz, yatarız.
Nerede bekliyorsunuz?
Açık havada.
6 ay kaldım dedin. 6 ay nerede kaldın?
O ailem yanında.
Gazze'nin içinde.
Ha, Gazze'ye girdin ama çıkamadın.
Gazze'ye girdim. Ha, çıkamadım.
Çıkamam. Yok.
Ama sınırda 3 gün yattım yani açık havada.
Okul?
Okul bir dönem kaybettik.
Mesela Türkiye'ye giderken vizesi kolay kolay bize veriyorlar. Ama Mısır vizesi o kadar kolay vermezler. O da biri. İkincisi giderken sınırlarla kalırsa hacca düşün. Hacca mesela çıkanları mahsur kaldılar sınırlarla, hacca kaybettiler. Yine Gazze'ye döndüler. Dönmek için yine 3 ay aldılar. Yani kolay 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 çıkmazsın, kolay kolay girmezsin.
Evet.
Yani bazen çok iyi düşünüyoruz. Yani Mısır bizden ne istiyor? Yani bir Arap olarak, bir Müslüman olarak, bir dost olarak. Yani bazen şaşırdı bir şey.
Mısır hiç iyi davranmıyor mu?
Ya.
Ya bize çok kötüdür.
Biz Mısır halkından bahsetmiyoruz. Biz hükümetten bahsediyoruz. Mısır halkı şu ki insan, yani halkı her bütün
Mısır halkla ilgili bir sıkıntı yok.
Ya bütün Araplar aynıdır.
sanırım bütün Müslüman halkları yani bize destek çıkıyorlar.
Ama siyaseten öyle değil.
Gördüğüm gibi yani. Ama siyasetler farklı, hükümetler farklı.
Evet.
Yani bütün her hükümetin kendi aranız yani İsrail arasında anlaşmalar var.